Evet, sigarasız tam üçüncü haftaya giriş yapmış bulunuyorum. Kendimi harika hissediyorum artık. O nikotin yoksunlukları, o krizler, o baş ağrıları geçti arkadaşlar. Yani sabredin, hiç geçmeyecek sandım. Ya şöyle transa geçtiğimi falan hatırlıyorum. Sabrettim. Sıkıldıkça ve aklıma geldikçe özgür olduğumu kendime hatırlattım. Ayrıca Emre Üstün Uçar'ın videolarını izledim sürekli. Ve işte YouTube'da bırakanlar neler demiş, Ekşi Sözlük'te neler yazılmış. Bunları falan okudum, izledim, dinledim, kulaklığı taktım, uyumadan önce dinledim. Ve şu an üçüncü haftadan bildiriyorum. Gerçekten on numara beş yıldızım ve ben günde iki üç paket artık içiyordum. Yani tam bir nikotin bağımlısıydım. Sigara içmek için yaşadığımı düşünün. Öyleydi. Ağzımda sigara varken sigara yakıyordum. Yani sigarasız böyle iki üç paket, iki üç tane kalıyordu ya sigara paketimde. Depresyona giriyordum o an. Yani ikinci, üçüncü hafta her şey daha güzel oluyor. Sakın pes etmeyin. Sorularınız varsa da altına ayrıntılı yazabilirsiniz. Bu video öylesine içimden geldi. Dedim ki kendimi ne kadar iyi hissediyorum ya dedim. Ve videoyu çektim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.